25 yıldır Aslan abiyle beraber komşuyuz burada. Beraber karşı karşıya. Ben kesiyorum, Aslan abi pişiriyor.
Merhabalar beyler, bayanlar, sevgili çocuklar. Sihirli Mutfak kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün neredeyiz? Bayrampaşa'da Aslan Ustam'ın yanındayız. Şimdi kendisiyle tanışacağız. Ne gibi ürünler var hepsini göreceğiz. Çok güzel bir video bizleri bekliyor. İlk defa kanalımı seyredenler için de kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın diyoruz. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Gelin bakalım içeriye neler var. Merhabalar Aslan abi, kolay gelsin.
Merhaba abi.
Ne var ne yok?
Sağ olasın.
Neler yapıyorsun böyle?
Vallahi köfte var, ciğer şiş var, tavuk şiş var, et şiş var.
Var oğlu var, her şey var. Onun haricinde Adana dürüm, ciğer şişimiz, bunlar da var.
Evet, var.
Şimdi siparişimiz geldi, bir köfteleri atıyor. Bir de burada güzel ciğerlerimiz var. Şimdi bu ciğerler ne ciğer abi? Dana mı kuzu mu?
Süt dana.
Sırf dana. Köftelerimiz abi.
Süt dana, süt dana.
Süt danası. Köftelerimiz abi dana mı kuzu mu?
Dana boşluğundan.
Dana boşluğundan yapıyorsun. Kaç yıldır bu işte uğraşıyorsun abi?
Vallahi 85'ten beri bu işin içindeyiz.
85'ten beri.
Evet.
Maşallah, dile kolay. Burası tam olarak Bayrampaşa'da neresi abi? Bilmeyenler için soralım.
Burası Bayrampaşa, Bağlar Caddesi.
Evet.
Merkeze yakın.
Merkeze yakın.
Evet.
Aşağıya videonun altına ben konumunu, her şeyini yazacağım. Telefon numarasını da yazacağım. Gelmek isteyenler buraya gelebilirler diyoruz.
Evet.
Şimdi bize bugün ne yapacaksın Aslan abi? Bir çöp şiş kuşbaşı, bir porsiyon böyle ciğerine, bir de kıymanın tadına bakalım. Adana'nın, olur mu?
Evet.
Adana, hepsi bunları dürüm halinde alalım.
Evet.
Güzel. Benim lavaşı kıpkırmızı yap abi, olur mu?
Tamam abi.
Bayrak gibi olsun böyle. Ondan sonra tadımlayalım.
Tamam abi.
Direkt fiyatları söylemeyeceğim. Yerken söyleyeceğim. Çünkü buna sevgili takipçilerimize şaşıracak. Neden bu fiyatları olduğunu da daha sonradan sana soracağım, olur mu?
Tamam. Bizim berberimiz meşhurdur.
Berberiniz de meşhur.
Çok meşhur.
Merhabalar. Siz kaç yıldır burada esnafsınız?
Ha. 25 yıldır Aslan abiyle beraber komşuyuz burada. Beraber karşı karşıya. Ben kesiyorum, Aslan abi pişiriyor.
<laughs>
Ben güzelleştiriyorum. Aslan abi doyuruyor herkesi.
Abi bir gün sana da çekime gelelim. Saçlarımı keserken şöyle hem muhabbet ederiz, olur mu?
İnşallah beklerim, inşallah beklerim. Ne demek her zaman ya.
Aslan abiden devamlı sen de yiyor musun?
Tabii tabii. Başka yok ki köfte. Tek geçiyoruz Aslan abiyi.
Allah Allah.
Vallahi.
Yani esnaf dayanışması değil. Bunu dürüstçe söylüyorsun.
Zaten Aslan abinin ismi Aslan abi değil ki.
Ne?
Aslan Baba diyoruz. Hepimizin babası o ya.
Allah razı olsun.
Evet.
Zaten onun bir lakabı daha var.
Sağ olsun bizi kırmadı.
Allah razı olsun.
He.
Biz ona doyuran baba diyoruz.
Doyuran baba.
Hepimizi doyurduğu için Allah da onu doyursun.
Amin
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
cümlemize.
Biz ondan razıyız, Allah ondan razı olsun.
Allah razı olsun.
Allah birine bin etsin inşallah.
Amin, amin, amin.
Allah razı olsun.
Şimdi kendisi böyle fazla konuşkan bir insan değil ama bizi de kırmadı sağ olsun.
Vallahi ben berberim, ben çok konuşurum. Benimle konuşabilirsin ha.
Ha,
<laughs>
<laughs> Sıkıntı yok yani. Sabaha kadar konuşabiliriz.
Aslan abi sağ olsun kırmadı bizi.
Evet.
Geldik bu lezzetlerinden özellikle bir iki takipçimiz yazdı. Bu tarafa gelin, burayı bunu da çekin. Bu lezzetlerden mahrum kalmayın diye.
Vallahi Aslan abinin kebabında bir kere sevgi var yani.
Bir de Urfalı.
Adam severek yapışıyor. Urfalı.
Vallahi çakma değil.
Orijinal çakma değil yani. Yok.
Mis gibi burada mevzular dönüyor.
Aslan abi burada. Aslan abi burada ne diyeyim? Belki 50 yıldır Bayrampaşa'da köftecilik yapıyor.
Burada var ya bak bak ufak böyle bir sihir yaptın abi. Ne döktün ona şimdi onu da söyle bize.
İsot, isot.
Isot mu döktün?
İsot, isot.
Ciğerimizin üzerine isotumuzu da koyduk.
Evet.
Abi karnımız çok acıktı. Bir an önce yemek istiyoruz. Köftelerimiz de pişiyor. Oh mis gibi ya. Etleri taze aldığından dolayı şu anda Adana'mız hazır değil galiba, değil mi abi?
Adana daha hazır değil vallahi.
Tamam, o zaman biz ne yiyeceğiz? Ciğer yiyeceğiz. Arkasından da çöp şiş kuşbaşı yeriz güzelce abi.
Tamam.
Adana'nın da artık başka zaman geldiğimizde tadarız.
İnşallah, inşallah.
Böyle abi isteyenlere salatasını, isotunu, tuzunu ilave ediyorsun. Güzelce dürüyorsun. Ondan sonra mangalda bir daha bir ısıtmıyor musun abi? Yoksa bu şekilde mi veriyorsun?
Tabii. Sıcak sıcak abi, sıcak sıcak.
Ha, sıcak şu anda. Böyle ızgarada dışını kızartmıyorsun lavaşın yani.
Evet, lavaş. Yani kızartıyoruz.
Benimkileri kızart abi, olur mu?
Tamam abi.
Heh.
Evet.
Bir porsiyonda kaç tane köfte koyuyorsun Aslan abi?
Dürüme 6 tane.
Dürüm altı porsiyon.
Porsiyon 12. Yarım ekmekte 6 tane.
Yarım ekmek 6 tane. Şimdi isteyene istediği gibi buradaki salatalardan koyuyorsun. Doğru mu abi?
Tabii tabii.
İsteyene sadece biberli, soğanlı, domatesli. Aslan abi de belirli kurallar yok. Ne istiyorsa, müşteri ne istiyorsa onu yapıyor.
Ha, ha.
Dostlar. Oh. Evet dostlar, diğer dürümümüz de olurken biz hemen bu Aslan abi verdiğin neydi?
Dediğim et şişti.
Et şiş. Hemen müsaadenizle bir tadına bakalım. İnşallah yakmadın bize. Furkan kardeşim nasıl gözüküyor?
İyi gibi galiba.
Ha?
İyi gibi.
Bir lokma daha alalım. Anlayamadım tam.
Kötü olma ihtimali yok ya. Adamın 45 senedir burada.
Yeter Allah'tan.
Bana 1,5 adana ciğeri.
Sağ ol, sağ ol.
Bir de dayı var ya tosun çek.
Dostlar birazdan fiyatı duyunca şaşıracaksınız. Bu arada biz yemek yerken de öğle saatinde daha yeni açıldı. Hemen yan tarafta bekleyen müşteriler de var. Siz de devamlı geliyor musunuz buraya?
Devamlı geliyoruz ya.
Kaç sene oldu?
Aşağı yukarı 15 senedir geliyoruz.
Hadi ya. Buraya gelen bilen geliyor galiba buraya. Hep eski değil mi?
Aslan abinin müşterileri daimidir ya, standart.
Hmm.
Tabii yabancı adam yok yani.
Siz de beğeniyorsunuz zaten, beğenmeseniz gelmezsiniz.
Biz hem kendini beğeniyoruz hem ciğerini beğeniyoruz yani.
<laughs>
Kendi de dayımız oluyor zaten, yabancı değil.
Kendine münhasır çok değerli bir insan.
Hemşerimiz.
Öyle mi?
Hemşerimiz. Tabii hemşerim.
Sen de mi Urfalısın?
Evet, Urfalıyım ben.
Ha, biz de Adanalıyız.
Baş tacısın.
Dostlar şimdi gerçekten fiyat performans ürünü, lezzetli. Yolunuz buraya düşerse deneyin diye tavsiye ediyorum. Şu anda bu yediğim çöp şiş kuşbaşı, hazır mısınız? 30 TL ve içi dolu dolu et. Biz buraya gelirken daha yeni kasaptan geliyordu kendisi. Taze taze etlerini alıyor. Hemen anında şişliyor, operasyona başlıyor. Vallahi güzel.
Sen 1,5.
Evet.
Sen bir. Nasılsın abi?
Allah razı olsun. Sen nasılsın?
Sağ olasın.
Ama Aslan abi bizim acil bir işimiz var.
Çok güzel ya.
Tamam, vereceğim.
Şimdi dostlar biz bunu afiyetle bitirelim. Hemen ciğerimizi bekliyoruz. Kesinlikle diyorum fiyat performans ürünü, dana eti asla sert değil.
Hayırlı işler.
İçerisi lezzetli, kullandığı isot Urfa isotu gerçekten başarılı ve güzel.
Ya vallahi rahmet bir 10 tane 20 tane ulaşıyor bize ya. Ya 10 tane göndermiş yetmedi ya.
Şimdi ciğerimizi yerken görüşmek üzere. Bayağı güzeldi, hızlı girdik. Dürümü lüp götürdük. Şimdi ikinci dürümümüz yapılıyor. Ciğerimizi de bekliyoruz. Ciğer şişin fiyatını da söyleyeyim dostlar. 25 TL. Şimdi onu da yorumlayacağız. Ondan sonra videomuzu ufak ufak kapatacağız artık.
Al abi.
Ver abi.
Afiyet olsun.
Sağ olasın. Dostlar sıcak sıcak daha lavaşı bile zor tutuyorum. Mis gibi ciğerlerimiz geldi hemen. Urfa stili.
Ciğere geçtik mi?
Ha. Yalnız deminki iyi acıydı ha. Biraz böyle terletti.
Onu Adanalıyım diyorsunuz ya Onur Bey. O yüzden özel size özel yaptırdık.
Evet ama hem biberin acısı hem de isot koyuyorlar.
Ciğer iyi mi?
Süt danasından dana ciğer, kuzu değil ama bir sertlik, böyle sası bir koku vesaire hiçbir şey gelmiyor. Bir lokma daha alayım. Bu da gayet güzel. Aslan abi saat kaça kadar açıktı?
Son 11 arası.
Akşam 10-11, ortalama 12 saat açık olan bir mekan dostlar. Videonun altına açıklama kısmına mekanın adresini ve telefon bilgisini de yazacağım. Ne diyoruz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Onurla kalın. Hoşça kalın.
Onur Bey, bir ağlama var. Hayırdır?
Ağlama demeyelim de biberin tohum kısmı geldi. Abi bu biberleri nereden alıyorsun sen ya? Ha?
Pazardan alıyor.
Nasıl biber ya? Adama ter attırır. Oh. Yaktı ama güzel tatlı acı yani.